Hayırlı günler. Bugün de iki üç gün evvel astarına attığım bir resmi tamamlamaya çalışacağız. Hayal gücümüzü çalıştırarak. Ee, şimdi evde bir fırça alıp gökyüzünden bulutlarla başlayacağım. Sarı, kırmızı bir renk alacak. Buralarda gökyüzünde bulutlarımız var. Bize en uzak yerler tabii ki buralar. Buralar daha açık olabilir. Açık olabilir. Şimdi burada ışığı böyle soldan almış. Soldan aldığımız zaman sol tarafa devamlı ışık renklerini atacağız. Şimdi bunu bulut yaptık buraya ama bulut nasıl bir boyut kazanacak? Bunun boyut kazanması için ne yapacağız? Işığın geri, tam ters yönüne e, biraz morlutarak gölgeler yapacağız. Bulutun gölgeleri oluyor bunlar. Şimdi daha çok meydana çıkıyor bu. Kağıt fazla işçilik olduğu için aşağı yukarı biraz daha vurgularsak morla bir bulut havasını vermiş oluyoruz. Yani her zamanki gibi İstanbul'un sisli puslu havasını seviyorum ben. Ne yapıyoruz? Böyle bir gene uçuk bir maviyle buraları biraz resmin geriye gitmesini sağlıyoruz yani. Biz de boyut kazanıyor. Ne yaptık? Buraya da bir sis havasını aldıktan sonra şimdi bunu da yaptıktan sonra daha ufak bir fırça alarak daha ufak bir fırça alarak e, şuralarda örneğin biraz ilerimizde iki yüz üç yüz metre ilerimizde böyle bir evler gözüküyor. Bunların da yerlerini belli ettik. Damlarını belli ettik. Ondan sonra Bir gölgelerini yaptık. Ondan sonra şimdi bu dışarıya uzak plana ne yapacağız? Evlerimizin teferruatları şöyle görünür görünmez damlar. Burada bir camimiz var. O da görünür görünmez. Hemen dikkat ederseniz uzaktaki her şeyi flulaştırıyorum. Çünkü net olmaz. Net olursa buradaki ön plandaki şeyler ölür daima. Çizdiğimiz esas vurgulamak istediğimiz mesela burada evleri vurgulamaya çalışmışız. Bunları öldürmemek için fazla teferruat yapmamak lazım. Evet, bulutlar tamam aşağı yukarı. Efendim, biz de evlerin pencerelere ekleyelim. Şurada bir iki kişi yürüyor olsun, çok uzakta, yakına koyacağız ama boş bulunmasın. Yine her zaman yaptığımız gibi kalkacağız. Resmimize bir bakacağız. Bakalım ne yapacağız, neredeyiz, ne yerler gidiyoruz. Bakıyoruz. Evet. Bir oraya iki evde birbirinin gibi olmuş. Biraz gözü tırmalıyor. Onun için buraya daha değişik bir şekilde e, örneğin şöyle bir, bir bina veya çit yapıntısı veya bir duvar yaparak monotonluğu yıkmaya bakacağız. İkisi de aynı boy olmaz.